Şimdi önceki derslerimizde biz e, normal eğriliği ve şekil operatörünü verdik. E, şimdi normal eğrilik, kappa n ile gösterdiğimiz bu normal eğrilik e, sürekli olduğu için, bir aralıkta sürekli olduğundan maksimum ve minimum değerleri vardır. Maksimum ve minimum değerleri vardır. Yani kappa diyelim bir maksimum maksimum kappa n ile gösterdiğimiz. Biz genel bunu bir U doğrultusunda almıştık. Veya e, kappa ikiyi de minimum dersek minimum e, kappa n U şeklinde tanımlamıştık. Bunlara kappa bir ve kappa ikiye kappa iki asli eğrilikler olarak adlandırılır. Olarak adlandırılır. Ve gördük ki bu şekil operatörünün eigen değerleri aslında bu ay asli eğriliklere karşılık geliyor. Eğer kappa bir ve kappa iki eşitse, bu asli eğrilikler eşitse olduğu noktaya umbilik nokta diyoruz. Noktaya umbilik nokta diyoruz. Yani asli eğriliklerin eşit olduğu noktalar bunlar. Tabii bu kappa bir ve kappa iki şekil operatörünün eigen değerleri olduğu için biz biliyoruz şekil operatörünün eigen değerleri e, reel sayılar ve üstelik şekil operatörü self-adjoint olduğu için matris de şöyle yazılabilir. Kappa bir, kappa iki, sıfır, sıfır şeklinde yazılabilir. Self-adjoint olmasından dolayı. İşte burada bu e, S'nin determinantına, determinant S'ye bunu K ile gösteriyoruz. E, değerine e, yüzeyin Gauss eğriliği denir. Gauss eğriliği denir. Ve bunun izinin, yani iz S eşit iki H'de bu H değerine yüzeyin ortalama eğriliği denir. Veya H'yi şöyle yazarız. İşte bu yukarıdaki matrise göre yazarsak ne olur? Gauss eğriliği dediğimiz eğrilik kappa bir ile kappa ikinin çarpımı olur. Bu ise bir bölü iki kappa bir ile kappa ikinin toplamı olur.
Şimdi e, verilen bir yüzeyin bir noktasının e, umbilik nokta olup olmadığını karakterize eden basit bir yöntem vereceğiz. Şimdi yüzeyin o noktasının umbilik olması için ne olması gerekir? Normal eğrilik, asli eğriliklerin hepsinin bir aynı değeri vermesi lazım. Değil mi? Şöyle bir pratik yöntem. Bir teorem olarak onu verelim. M bir yüzey, M bir yüzey ve P de yüzeyin bir noktası olsun. P noktasını P noktasının umbilik nokta umbilik nokta olması için gerek ve yeter şart gerek ve yeter şart şart İkinci temel form P noktasındaki değeri eşittir K çarpı e, birinci temel form olmalıdır. Veya buna denk buna denk olarak işte ikinci temel formun bileşenleri diyelim ki L eşit K çarpı E olmalı. M eşit K çarpı F olmalı. Ve N eşit K çarpı e, G olmalı. Şimdi bunu hemen görebiliriz. Şöyle. Şimdi eğer e, diyelim ki P sıfır noktası ya da P göğüyle gösterdik. P P bir umbilik nokta olsun.
Bu durumda biz biliyoruz ki bu K eşittir. Yani K dediğim aslında hepsi aynı oldu. Yani K eşit K bir K iki oldu. Olacağından ne olur o zaman? Biz biliyoruz ki bu K eşittir L du kare artı iki M du dv artı N dv karedir. Bölü birinci temel form. Birinci temel form da bu. E du kare. Bazen buna e, G bir bir demiştik. F du dv artı G dv kare olur. Şimdi bunu düzenlersek düzenlersek şöyle e, L eksi K E du kare artı iki çarpı M eksi K çarpı F du dv artı e, N eksi K çarpı G e, dv kare eşit sıfır. E, du kareye göre bunu polinom olarak düşünürseniz polinomların eşitliğinden ne çıkar? Polinomların eşitliğinden her bir terim ayrı ayrı sıfır olmalı. O zaman L eksi K E eşit sıfır, M eksi K F eşit sıfır ve N eksi K G eşit sıfırdır. Böylece umbilikse bunu sağladığını gösterdik. Tersi tersi zaten şuradan açık. Onu göstermeye gerek yok. Bakın buradan açık. Peki bir örnek yapalım. Küre yüzeyini örnek olarak vereceğiz. Küre yüzeyine parametrizasyonu hatırlayalım. Şöyle bir parametrizasyon. İşte yarıçap R, e, kosinüs U, kosinüs V, R sinüs U, kosinüs V ve R çarpı sinüs V.
Şimdi burada yine küre yüzeyinin biz normalini biliyoruz. Yarıçap vektörü. Burada hemen şunu söyleyebiliriz. Ne dediğimiz burada bu kosinüs u, kosinüs v, sinüs u, kosinüs v ve sinüs v'dir. Sorumuzu tam yazalım. Ne, ne soruyoruz? Şöyle. Yüzeyinin umbilik noktalarını bulduk. Burada R dediğimiz yüzeyin e, yani küre yüzeyinin yarıçapı. Şimdi N'nin bu olduğunu biliyoruz. Daha önce de hesaplamıştık defalarca. O yüzden hesaplamıyorum. Ama diğer ifadeleri bulmak için türevleri bulacağız. Ee, eksi R sinüs U kosinüs V, R kosinüs U kosinüs V ve sıfır. X V dediğimiz e, eksi R kosinüs U sinüs V, e, eksi R sinüs U sinüs V, e, R çarpı kosinüs V. Buradan hemen E'yi bulalım. E dediğimiz X U ile X U'nun çarpımıydı. Ne çıkıyor? R kare sinüs kare U, R kare kosinüs kare U. Burası R kare kosinüs kare V çıkıyor. F'ye bakarsak X U ile X V'nin çarpımı. Gördüğünüz gibi burası R kare sinüs U kosinüs U kosinüs V sinüs V oluyor. Burası eksi R kare kosinüs U sinüs U kosinüs V sinüs V oluyor. Burası, burası sıfır. G değerimiz de şöyle X V ile X V'nin çarpımı. Buna da bakarsanız kendisiyle çarpımı R'nin karesi kosinüs kare U. R'nin karesi sinüs kare U oluyor. Buradan sinüs kare V geliyor. Şuradan da R kare kosinüs kare V geliyor. Dolayısıyla burası R kare olarak elde ediliyor. Peki şimdi X U U'yu bulalım. X U U'yu yazarsak eksi R kosinüs U kosinüs V eksi R sinüs U kosinüs V ve sıfır. X V V'ye bakarsak Eksi R kosinüs U kosinüs V eksi R sinüs U kosinüs V ve eksi R sinüs V'dir. X U V de bize lazım M için. Ona bakarsak eksi R artı oldu. R sinüs U sinüs V e, R eksi R kosinüs U sinüs V ve sıfır. Şimdi L'yi bulalım. L dediğimiz nedir bakın. L dediğimiz X U U ile N'nin çarpımıdır. Yani bununla şunu çarpacağız. Şimdi çarparsak eksi R kosinüs kare U kosinüs kare V geliyor. Eksi R sinüs kare U kosinüs kare V geliyor. Yani burası eksi R kosinüs kare V oluyor. M değerine bakarsanız bu X U V ile N'nin çarpımı. X U V ile N'nin çarpımı şunla şunu çarpacağız. R sinüs O kosinüs O sinüs V kosinüs V. Eksi R sinüs O kosinüs O kosinüs V sinüs V bu sıfır oluyor. N dediğimiz ne oluyor? X V V ile N'nin çarpımı. Ee, bu da şunla çarpacağız. Şimdi bakıyoruz. Eksi R kosinüs kare kosinüs V. Eksi R sinüs kare kosinüs V. Dolayısıyla buradan eksi R kosinüs kare V geliyor. Ee, burada da eksi R sinüs kare V geliyor. Burası eksi R oluyor. Şimdi gördüğünüz gibi L ne oldu? L eşit eksi bir bölü R E çıktı. M eşit eksi bir bölü R F çıktı. Çünkü ikisi de sıfır yazabilirim böyle. N dediğim eksi bir bölü R e, G çıktı. O yüzden kürenin tüm noktaları umbiliktir. Çünkü kürede bu asli eğrilikleri düşünürseniz, keserseniz mesela şöyle diyelim bu küre, tamam mı? Şimdi kürenin bakın şöyle nereyi keserseniz kelin, tabii hepsi orijinal, yani merkezi içi merkezi aynı olacak ve yarıçapı da kürenin yarıçapı olanı alırsanız şöyle keserseniz hepsinde ne olur bu kesit? Normal kesiti hepsi aynı olur. Yani yarıçapı e, R olan çemberler olur. Onların da ya, eğriliği nedir? bir bölü R'dir. Tümü böyle olduğu için dolayısıyla bu bu şekildedir.
Evet, şimdi bir örnek daha verelim. Bu örnekte de bakalım durum ne oluyor. Bu da bildiğiniz bir örnek. Silindir yüzeyi örneğini vereceğim. X U V eşittir kosinüs U sinüs U V. Silindir yüzeyinin noktalarının umbilik olup olmadığını kontrol ediniz. Şimdi bakın, bunun normalini bulalım. Önce e, eksi sinüs U, kosinüs U ve sıfır U'ya göre türev, V'ye göre türev sıfır, sıfır, bir olur. X U ile X V'nin vektörel çarpımına bakarsak kosinüs U, sinüs U, sonra sıfır. Şimdi bu aynı zamanda birim olduğu için ne ile aynı olur? Yani birim normal vektördür aynı zamanda. Şimdi E'yi bulalım. E dediğimiz ne olur? bir olur. F dediğimiz sıfır olur. G dediğimiz bir olur. Sonra U'ya göre bir daha türev alalım. Eksi kosinüs U, eksi sinüs U, sıfır. X U V dediğimiz sıfır, sıfır, sıfır olur. X V V dediğimizde yine ne olur? sıfır, sıfır, sıfır olur. Dolayısıyla buradan da L dediğimiz bununla bunu çarpacağız. Gördüğünüz gibi eksi kosinüs kare, eksi sinüs kare sonuç eksi bir oldu. M dediğimiz sıfır. Çünkü x U V ile çarpan sıfır. Ve N dediğimizde ne çıkar? sıfır çıkar. Şimdi gördüğünüz gibi L eşit eksi bir çarpı eksi bir çarpı bir şeklinde e, E şeklinde yazabilirim. Ama şimdi mesela şeye bakalım. Neye bakalım? N eşit eksi bir çarpı G yazılabilir mi? Yazılamaz. Çünkü N sıfır iken G nedir? sıfır değildir. Dolayısıyla bu yok. O yüzden umbilik noktalar umbilik değil.
Bakın bunun nedeni de şu. Şimdi bu bildiğimiz silindir, yani dik dairesel silindir bu. Biliyorsun her zaman böyle olması gerekmez. Silindir deyince. Şu. Neyse biraz daha güzel çizeyim burayı. Böyle. Şimdi bakın bunu kesit aldığınız zaman bakın şuradan keserseniz ne olur? Bir çember olur. Düz keserseniz. Bunun eğriliği bellidir. Buradaki yarıçap neyse bu yarıçap bunun eğriliğini verir. Ama bir de şöyle keserseniz bakın şöyle dik keserseniz bu nedir? Bir, bir doğrudur. Doğrunun eğriliği neydi? Sıfırdı. E bakın asli eğrilikler ne olmadı? Eşit olmadı. Başka da kesebilirsin. Mesela şöyle keserseniz bir elipse benzer. on iki de aynı çıkmaz. Dolayısıyla küreyle bunun arasındaki fark bu. Çünkü kürede hepsi ne yapıyor? Aynı eğriliğe sahipken burada bu kesitler aynı eğriliğe sahip olmuyor. O yüzden burada tüm noktalar umbilik değil.